Damar bulamıyoruz, o sıkıntımız var bizim. Tamam babacığım, tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam. Tamam kızım, tamam.
Ben Eliz'in anneannesi Gizem. Kızım SMA tip 1 hastası. Yaklaşık 6 aydır bu hastalıkla mücadele ediyor. Hastalığı yetmezmiş gibi şu anda Covid oldu. Eliz ne kadar dayanabilir bilmiyoruz. Eliz çok yoruldu artık. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Lütfen Eliz'in ellerinden tutun. Eliz'in yurt dışındaki Zolgensma ilacına kavuşturabilmemiz için desteklerinize çok ihtiyacımız var. Lütfen Eliz'i görün. Eliz'in ellerinden tutun. Lütfen bize yardımcı olun. Kızımın ölmesine izin vermeyin ne olur.